Bismillahirrahmanirrahim'de bir sır olduğunu söylüyorsun. DNA'ya RNA ile birleştiriyorsun.
Evet.
Gerçekten merak ediyorum.
Evet. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın adıyla, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Şimdi bu kelimeleri açtığımızda B, içindeki Allah kelimesi ve Allah'ın yanındaki Rahman ve Rahim kelimelerine bakacağız. Yani aslında dörde ayırıyoruz. Allah, Rahman, Rahim ve B. Ve biliyorsunuz ki Arapçada B aslında ek, ile demek. İle, Allah ile demek. Şimdi burada B çok uzun, bu ek olmasına rağmen çok uzun da bir sırrı var. Ben burada aslında Allah ve Rahman ve Rahim kelimelerini dökmek istiyorum. Şimdi burada Rahman eril taraf, erkek demek. Yani Allah'ın erkek tarafı ve eril tarafı. Yani DNA demek. DNA. Ben herkese DNA verdim diyor burada Allah. Bismillahirrahmanirrahim'de. DNA verdim diyor. Rahim tarafı kadın demek, dişil demek, Allah'ın dişil tarafı, kadın tarafı demek. Yani şimdi Allah bir bazen erkek yapıyoruz ya, koskocaman bir erkek. Burada diyor ki ben ne erkeğim ne kadınım. Benim içinde hem Rahman var hem Rahim var diyor. Yani ben erkeğe de aynı bakış açısıyla bakıyorum, kadına da aynı bakış açısıyla bakıyorum ki ne haddinize diyorum kadınlarla erkekleri eşit düşünmeyenlere. Bizim ne haddimize. Sakın yargılamayın ve burada yargıyla ilgili de şunu söylüyorum. Yargıladığınız zaman hayatınızdan paralar gider. Yargılamadın, biri sizi yargıladı diyelim. Aman yargılasın bana ne deyince haydi evren bugünlük paramı bana gönder. Ben bu oyunu oynuyorum ve o gün mutlaka para geliyor. Biri beni yargıladı. Açıyorlar, diyorlar ki hocam böyle böyle demişler senin için. Aman desin. Arkadan da dönüyorum. Haydi evren bugün bana paramı gönder. Çünkü o beni yargılayan kişi hayatından para eksiliyor ve ben onu umursamadığımda, önüme baktığımda, yani olma haline baktığımda bana para geliyor. Sistem bu. Neden sistem bu? Dünyadayız. Maddesel dünyadayız çünkü. Bunu sen de kullan ne olur. Çok işine yarayacak.
Bunu hiç hoşuma gitmeyen yorumlara artık cevap vermiyorum arkadaşlar.
Evet.
Aman <laughs> diyorum, ben bunu hemen uyguluyorum.
Evet. Bir şunu da söyle. Burada ne oluyor? Seçim yapıyoruz. Evrenden hemen seçim yapıyoruz. Evren dediğimizde ilahi düzen, Allah'ın düzeni zaten. Orada bir evrensel ağaç var. Koskocaman ağaç var. Yani ağaca haydi in bana diyoruz. Ağaçtan çekip almış oluyoruz. Evren bugün bana paramı gönder. Tamam, sihirli söz bu. <laughs> Muhteşem söz bu.
Harika. <laughs> Harika bir bilgi. Bunu uygulayacağım.
Evet. Ay, aklıma geldi, bunu hemen anlatayım dedim. Evet, burada şimdi ne dedik? Rahman tarafa DNA dedik. Rahim tarafa RNA diyoruz.
Şimdi DNA neydi? Kodlarımızdı. Tamam mı? Kodlarımız. Peki burada Allah'ın Rahim tarafı bize ne diyor? Diyor ki Allah, ben herkese veririm. Mümine de veririm. Bana inanana da veririm, inanmayana da veririm, suya da veririm, havaya da veririm, ateşe de veririm, hayvana da veririm. Herkese veririm diyor. Herkese ben veririm diyor. O rızığı verir, o umudu verir, o ümidi verir. Verir, kodlarla, o DNA'yla verir. Fakat gelelim Rahim tarafa. Yani duygulara. Diyor ki Allah, ben diyor Rahim tarafımı sadece iyi olana veririm. Sadece tekamül edene veririm, olana veririm diyor. Yani burada bize Allah diyor ki sevgili ruhsal ailem, sevgili farkındalık işçileri, sevgili yaşam yolcuları, ben hem Rahman'ım hem Rahim'im diyor. Bir kere diyor benim ismimle her şeye başla ve kabul et diyor. Hem eril tarafını hem dişil tarafını, yani dengede ol diyor. DNA'nı kabul et, tüm bilgilerin sende olduğunu kabul et. Burada DNA'dan aldığın, şimdi burada şey zannediyorlar, ben DNA'dan bilgiyi aldım, üstüne duygu koydum. Hayır, sen gün içinde senin hayatına gelen 60 bin ile 90 bin adet düşünceden, neydi? Bunun %90'ı negatifti. Bu düşünceden, yani bilinçten, bilinç halinden duyguyu yarattın, RNA'yı yarattın, DNA'ya gittin, bağlantılı kodunu aldın, negatif ya da pozitif ve oldun. Nasıl oluyorsun? Kendini gözlemek zorundasın. Negatiften mi oluyorsun? Pozitiften mi oluyorsun? Yani geride mi kalıyorsun? Acıda mı kalıyorsun? Yoksa olan halini, şah damarından yakın Allah'ını kabul edip olmaya devam ediyorsun. Yani İlkay'ım burada şunu söylüyoruz. Lütfen devamlı besmele çekin. Her işinize Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlayın. Bu bir. İkincisi, sen yürü diyor Allah. Diyor ki sen yürü diyor. Sen diyor Rahman ve Rahim tarafını, yani biraz önce anlattığım gibi al kendine yürü, iste vereyim diyor. İste vereyim. Ve dönücülük yasasına göre de biz ne istersek o veriyordu. Ve ben burada size kuantum dolanıklığını nasıl açacağınızı gösterdim. Nasıl açacağınızı da gösterdim. Rahman ve Rahim tarafınızı kabul ederek. Yani Besmele'nin altındaki noktaya gelirsek de sevgili Hazreti Ali, ben onun altında noktayım demişti biliyorsunuz. Kainatın sırrı Kur'an'da, Kur'an'ın sırrı Fatiha'da, Fatiha'nın sırrı Besmele'de, Besmele'nin sırrı B'de, B'nin sırrı da o altındaki noktadadır demiş, değil mi? Şimdi biz o noktayı açalım, açalım, açalım. Bir yuvarlak görürüz. Buyurun birlik bilinç.
Yani yaptığımız hiçbir şeyde tek başına değiliz. Ve o birlik bilinci de tasavvufta bahsedilen vahdeti vücuttan bahseder. Peki sevgili Allah, Yüce Rabbim, Hazreti Allah niye Kur'an-ı Kerim'de her sözünde biz demiştir? Uyanın, birlik, birliğe çağırır bizi. Neden ben dememiştir? Her yerde bizden bahseder. Birlik bilinci der. Hep birlikte yapın der. Biriniz hepinizi kurtarabilir. Bir kişi uyandığında, bir kişi olmayı seçtiğinde herkese o ışığı yansıtabilir. Onun için İlkay'ın ışığını çok seviyorum, bana yansıyor.
Senin ışığın da hepimize yansıdı. Gerçekten ne diyeyim? Muazzam bir yayın oldu yine.
Yani çok heyecanlıyım. Sürçülisan ettiysem affola. Bu bilgiler beni çok heyecanlandırıyor. O kadar heyecanlandırıyor ki. Hatta bir notum vardı, onu da iletmek istiyorum. Bu frekans dilim sürtüşebilir. Lütfen daha sonradan bu yayında öyle izleyin heyecanda. Frekans tablosuna göre, frekans tablom da vardı. Mesela 300 seviyesindeki kişiden bahsediyoruz. 300 seviyesindeki kişiden, istekli bir kişiden bahsediyoruz. 90 bin kişiyi değiştirebiliyor. İnanabiliyor musun? Frekansını çıkardın ve istek haline girdin. Yani sıkışmışlık enerjisinden çıktın. Orada korku frekansını arkaya attın ve cesaret ettin. Özgüvenini aldın. Sendeki bir değişim 90 bin kişiyi değiştirebiliyor.
Ya düşünsene şu anda burada 856 kişi var. Senle ben 858 kişi ediyoruz. YouTube'a yüklediğimizde inşallah 100 binleri aşacak bir video olacak. Hepimizin şimdi burnum sızladı da gözüm dolarsa da şey diyorlar hemen. Ya hemen senin de gözün doluyor diyen de var ama ne yapayım arkadaşlar, ben de böyle yani. Hepimizin iyi şeyler düşündüğümüzü, iyi olmaya çalıştığımızı, yargıları bırakmaya çalıştığımızı, Allah'a dayandığımızı, sadece kendi sorunlarımızı çözmeye çalıştığımızı ve kendimize döndüğümüzü düşünün. Sonra bizim yetiştireceğimiz evlatlar daha bilinçli, daha iyi niyetli. Sivrisineği bile bugünkü sohbetten söylüyorum. Öldürürken tereddüt eden, onun bir can olduğunun farkında bir nesilden bahsediyorum. Çiçek gibi olmaz mı dünya gerçekten? Yani bir kişi bu kadar insanı değiştirebiliyorsa, biz bu kadar kişi burada bir araya geldiysek boşu boşuna değil. Şu anda çok güzel diziler var izleyebileceğiniz. Şu anda boş binlerce şey var. Siz oradaysanız bunun bir sebebi var. Şebnem buradaysa bunun bir sebebi var.
Ben buradan bir şey söylemek istiyorum. Mesela sevgili İlkay'ım beni konuk almak istediği zaman sağ olsun, var olsun, bana aracı olduğu için, ışık olduğu için hep perşembeleri isterim.
Çünkü Perşembe doğduğum için her yayınında İlkay'la bir ağlayacağım şimdi, çok duygulandım. İlkay'la birlikte doğmak için, kendi varlığımı ortaya koyup size ışık olmak için, geldiğimi göstermek için Perşembeleri istiyorum. Perşembe benim için çok önemli bir gün. Doğduğum gün 1974 yılında gece 1.45'te doğduğumda dünyaya zor doğumla gelmişim. Neden zor doğumla diye dönüp baktığımda da aslında dünyadaki kuralları, o eşitsizliği, o olmazların mücadelesini verdiğimde <laughs> aslında öyle böyle şeyler olmadığını gördüm. Kendim bu oyunun içinden çıktığım için gerçekten empati kurabiliyorum ve anlayabiliyorum. Yani mesela bazı danışanlarıma söylerim. Ben de yuvarlandım, ben de düştüm, ben de kalktım, ben de yürüdüm. Ve seninle birlikte de yürüyebilirim. Seni anlıyorum diyorum. O sebepten dolayı bu eğitimleri veriyorum. O sebepten dolayı bu seansları yapıyorum. Ve yıllar yıllar önce de bunu online yapmayı da bu sebepten öğrendim. Dedim ki her eve gireceğim, her ruha dokunacağım. Ömrüm yettiği müddetçe Allah'ımın izniyle ve rızasıyla her ruha dokunmaya, her eve girmeye de niyetliyim. Şunu söylemek istiyorum İlkay'cığım. Artık kendini erteleme. Bıkmadın mı olduramamaktan? Bıkmadın mı olmazlarından? Bıkmadın mı ağrılarından, hastalıklarından, sorunlarından, kendinden fazlaca büyüttüklerinden? Yorulmadın mı tekerrür eden hayatından, takılı kalmaktan? Şimdi farkına vardın. Artık kendine, kendi özüne, Allah'ına hoş geldin. Ben acizane bir kulum. Farkındalıkta bir yolcuyum. Ruhum ruhunu onayladı. Bu gece buradaydım. Ruhun ruhunu onayladı. Sen de geldin benim kalbime dokundun. Kalpten kalbe beraberce İlkay'ımın vesilesiyle sevgi köprüsü kurduk. Allah hiçbir zaman seni yalnız bırakmadı ve şah damarından yakın sana seni vermeyi bekliyor. Haydi şimdi olma zamanı.
Şebnem Tacigut bilinçaltımı okudu. Ben şok oldum.
Kuantumun şöyle bir mucizevi özelliği var. Kuantum sana nedeni veriyor. En derin nedeni veriyor. En derinine indiğinde herkes için bu geçerli. Anne ve baba çıkıyor. Dönücülük yasasını lütfen dikkatli dinleyin. Çünkü aslında bu geceki yayının sebebi bir çekim yasası var, bir dönücülük yasası var, bir dolanıklık yasası var. Sistem böyle çalışıyor. Bunun fiziği de, ilimi de, bilimi de böyle. Araştırdığında da bulacaksın. Duyguyu yarattın, DNA'yı yarattın, DNA'ya gittin, bağlantılı kodunu aldın, negatif ya da pozitif ve oldun. Nasıl oluyorsun? Kendini gözlemek zorundasın. Negatiften mi oluyorsun, pozitiften mi oluyorsun?
Kainatın sırrı Kur'an'da, Kur'an'ın sırrı Fatiha'da, Fatiha'nın sırrı Besmele'de, Besmele'nin sırrı B'de, B'nin sırrı da ben burada size kuantum dolanıklığını nasıl açacağınızı gösterdim.